İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Nasılsın? İyi misin?
Sağlıklı mutlu yıllar Covid. İyiyim.
Covid'siz.
Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Allah iyiliğini daim kılsın. Allah sevdiklerinle nice mutlu seneler sana bahşetsin.
Amin.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bak burada ablalarım var.
Öpüyoruz onu biz de.
Bak.
Kolay gelsin.
Hepsinin sana kucak dolu selamı var. Mutlu seneler diliyorlar.
Onları öpüyorum.
Oo. İyi hadi bakalım. Mutlu senelere.
Mutlu senelere.